Derdimin iniltisi. Şu derdimin dermanını bulamadım. İçerimden kanlar geldi diyemedim. Sabah reçerimde boğazımda yutamadım. Kurtar Allah'ım şu dertten ne olur. Sılamdan çıktım ne olacak halim. Ankara karlı dumanlı bulunmaz yolu. İstasyonda bekler Hikmet Bey bizi. Keçiören dağında uyku girmez göz oldu. Sabahtan kalktım indim ulusa. Ortalık mahşer yeri, ben kimim anı buluram. Acıya dayanmaz yürek ki zevki payedak. Güzel Ankara acı oldu içime. Taksiye bindim iç cebecide Şehit İsmail'e varma. Amca oğlun halin bir kez sorma. Acıdı sorulan suale Ayhan Hanım. Sakın Ahmet duymaya, güzel Ankara zindan oldu başıma. İki gün misafirim amca oğlunda, gündüzleri günüm geçer hastane uğrunda. Var olsun Vedat Ali Özkan var elimde, yine de dert içeride zindan Ankara. Çamların başını duman bürüdü, kipriğim ıslandı, yaşlar yürüdü. Çocuksun diyerek dostlar darıldı, darılman dostlarım çok çileliyem. Yeşilhisar Kayseri'nin kazası, kara yazılmış şu alnımın yazısı. Kalktı mı acep Erciyas'ın kırası, darılman dostlarım ben belalıyam. Yazmış raporumu doktor Orhan Bey, bileyli bıçaklar kesmiş bağrım hey. Biçilmiş yollarım, geliyorum yavrum hey. Darılman dostlarım, sizleri de Mevlam kurtarsın. Yeter Mustafa, bu kadar yeter. Herkesin derdi var, benimki beter. Evlatlar sılada, ben nasıl yatam? Dostlar kınamayın, ben yaralıyam. Adım Mehmet ama soyadım Gülmez. Benim derdim derin, hiç kimse bilmez. Düşmanım gelip de hatırım sormaz. Kalın orada dostlar, ben buralıyam. Gece olur yataklarda yatılmaz. Satacağım ama derdim satılmaz. Ararım çaresin, derman bulunmaz. Kınaman dostlar, ben yaralıyam. Kalpten yaralıyam, bu kadar yazma Mehmet abi.
Destanıma sen kızma, dilerim Allah'tan bulursun şifa. Sizinle beraber dostlar da karalı. Bir kardeşim yok ki ziyaret etsin, memleketim uzak, yavrum ne yapsın? Hepsi bir taraf, dostlar sağ olsun, dostlarım küçükten beddualıyam. Develili Aşık Mustafa bunu söyledi, kardeşi Mehmet'e hatıra eyledi. Aşık Mehmet kalemle tasdik eyledi. Ben de küçükten zaten belalıyam. İbrahim Efendi'nin Mustafa düştü önüme, hastane acayip görünüyor gözüme. Elimdeki arzu halim sunuldu müdüre. Müdür havale eyledi beni filme. Biliyorum film bozuk çıkacak, bu dertli başıma bela açacak. Dedi Faruk Bozbeyli yatacak, zindan oldu başıma güzel Ankara. Girdim hastaneye garip duruşla, geldi hasta bakıcılar, gör bizi birkaç kuruşla. Vermem Kayserliyim haraç olur, ne olur beni buradan kurtar güzel Ankara. Yatıyorum günler geldi geçiyor, doktorum Kayserli Nuri Bey beni seçiyor. Verilen ilaçlar yaram açıyor, ne bu dertten kurtar Allah'ım. Çok mektup yazdım aynı gelmedi. Üç Kayserli birbirine derdin söyledi. Dostlukları arada bağlılık eyledi. Dua kıldık cümlemizi kurtar Allah'ım. Yatalı da yirmi günü bulmuştu. Kanayan yaralar biraz durmuştu. Servis doktoru Orhan İlker vaziyeti sormuştu. Kanser şüphesi vardır aman Allah'ım. Çıktım heyet önüne, attılar boğazımdan demiri. Yaktılar lambayı, gördüler içerimi. Kaybettim kendimi, verdim resmimi. Ne olur şu dertten kurtar Allah'ım. İki gün geçmedi, ismim soruldu. Hemşire önünde çokça gittim, dizim yoruldu. Beşinci katta doktorun önünde duruldu. Burada olsun imdadıma yetiş Allah'ım. Doktorlar attılar ortaya çıplak saygısız. Yardılar boğazımı, kimse sormaz sızımı. Cimbitle çektiler etimi, konsey sözü bu. Ne olur açığa çıkar beni Allah'ım.
Üç gün geçti, konsey temiz rapor eylemiş. Kanser olmadığını heyet söylemiş. Ameliyat yapalım, rapor derlenmiş. Kurtar Allah'ım ne olur şu dertten bizi. Ameliyat hazırlıkları yapıldı. Üçüncü katta hava muayenesi yapıldı. Nefes derecesi bile tahmin tutuldu. Kurtar beni şu dertten yahu ya Rabbim. Aç kaldım, meğer kan alınacakmış. Kanıma göre kan bulunacakmış. Kana beş yüz lira verilecekmiş. Kurtar bizi şu dertten ya Rabbim. Doktor Orhan Bey karar eyledi. Ayın dördünde ameliyat yeri belirlendi. İçerimden kurtulacağım Allah'ım diye söylendi. Ne olur cümlemizi kurtar Allah'ım. Yılbaşı geldi, şenlik başladı. Sahnede radyo artistleri halkı hoşladı. Biraz yüzüm gülmeye başladı. Ne olur bu dertten kurtar Allah'ım. Televizyon kuruldu, seyir başladı. Faruk Bozbeyli halkı hoşladı. Hastanede büyük bir bayram başladı. Ne olur bayrama kavuştur Allah'ım. Günler geçti, görüşüme kimse gelmedi. Amca oğlu da halim nedir bilmedi. Görüş salonumda gönlüm kimseye sormadı. Ne olur bu gariplikten kurtar Allah'ım. Arkadaşlarla verdim el ele geziye. Ç- geçin çektirelim resmi şöyle bir düziye. Mustafa, Necdet, Halit, Cemal abiye saklayın arkadaşlar, hatıra olsun resmimiz diye.